Arkadaşlar merhaba, ben Okay Yıldırım. Biz yöneticilere sık sık sorulan sorulardan birisi de karar alırken nelere dikkat ettiğimiz, stratejik kararlar alırken nasıl hareket ettiğimiz. Tabii ki ben bu soruyu Okay Yıldırım olarak cevaplayabilirim. Çünkü karar alma süreci kişiden kişiye çok farklılaşabilir. Öncelikle ben kolektif akıla çok inanıyorum. Beraber çalıştığım büyük bir ekip var. Tek kişilik bir eforla bu fikirleri ortaya koymam çok zor. Zor olduğu kadar da bence anlamsız. Dolayısıyla herkesin fikirlerini dinlemek, herkesin fikirlerini almak, oradan çıkacak fikirlerle ilgili onları pişirmek, onları belirli bir kıvama getirmek ve sonrasında karar almak bence çok daha doğru. Tabii ki günün sonunda bir işin yöneticisi sizseniz son kararı sizin almanız gerekebilir. O başka bir tarafı. Ama insanların fikirlerini almak, oradan çıkacak fikirlerin bir kısmını birleştirmek, bunları bir araya getirmek, insanları fikirlerini söylemek için cesaretlendirmek benim çalışma yöntemim içerisinde yer alıyor. Bugüne kadar da bunun faydasını gördüm. İyi bir fikrin kimden çıkacağını bilemezsiniz. Bazen bir çocuktan bile çıkabilir. Dolayısıyla fikirleri dinlemek ve onlara değer vermek önemlidir. Ben stratejik kararları bu şekilde alıyorum. Asla ve asla panik halinde, korkmuşken, öfkeliyken hızlı bir şekilde karar almam. Tabiri caizse bir fikrin üzerine yatarım. Sakinleşmeyi beklerim. Artı ve eksi yönlerini düşünürüm. Çünkü alacağınız her kararın bir side effect'i olacaktır. Unutmayın. Size bu da benim tavsiyem olsun.